Ogeday!
Ogeday Girişken 1992 yılında Adana şehrinde doğdu ve beraberinde eğitim hayatına orada devam etti. Marmara Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünü okumaya hak kazandı. Daha sonrasında lisans eğitimini tamamladı. Sporcu kimliğiyle sık sık adından söz ettiren Ogeday, o yıllarda da ilgililer tarafından dikkat topladı. Beraberinde kürek sporu dalında Fenerbahçe'de lisanslı bir sporcu olarak 10 yıl kadar kürek takımında yer aldı. Dünya sıralamalarına adını kazıyan Ogeday Girişken 2017 yılında başlayacak olan Survivor takımına seçildi. O yıllarda Adem Kılıççı, Seda Demir, Sabriye Şengül, Tarık Mengüç, Erdi Ünver, Berna Keklikler, Eser West gibi isimlerle birlikte yarıştı. Ben aç kalmaktan korkmam, onlar benimle yarışmaktan korksun sözleriyle tanıtım videosunda dikkat çeken Girişken'in performansı gönüllüler takımını olumlu yönde etkiledi. Yarışmanın başlamasının ardından Ogeday gerek karakteriyle gerek parkurlardaki performansı ile kısa zamanda bir adım öne geçmeyi başardı. Yarışmada başarı oranı %58 olan Ogeday çoğu oyunda başarı elde etti. Kürek sporu için bana en yakın sporun bu olduğunu anladım dedi. Karşılaştığı zorlukları, ellerimiz çok acıyordu, su topluyordu, nasır bağlıyordu diyen Ogeday, U23 kürek şampiyonasına katıldı. Dünya çapında Litvanya'da gerçekleşen yarışmayı 8. sırada tamamladı. Ogeday Girişken 2018 yılında 1 Litre Gözyaşı dizisinde Teoman karakteriyle oyunculuk hayatına adımını attı.
Dizi 7 Ekim 2018 tarihinden itibaren Kanal D'de yayınlanmaya başladı. Sanem Çelik, Miray Daner, Ogeday Girişken, Tolga Tekin ve Mert Yazıcıoğlu başrolleri paylaştı. Senaristliğini Gülmeri Çözen, Sertaç Ergin, Neşe Şen, Peri Oruç yaptı. Yönetmen koltuğunda ise Serhan Şahin oturdu. Japon televizyon dizisi Bir Lighter of Tears'ın bir versiyonu aldığı düşük reytingler nedeniyle 3 Şubat 2019'da yayınlanan 15. bölümüyle final yaptı. 2019-2020 yılları arasında Savaşçı dizisi kadrosuna dahil oldu. Burada Astsubay Çavuş Demirdöğer karakterine hayat verdi. Dizide tam 22 bölüm boy gösterdi. Savaşçı Limon Film imzalı. İlk bölümü 9 Nisan 2017 tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Eray Koçak üstlendi, senaryosunu ise Süleyman Çobanoğlu kaleme aldı. Dizinin türü askeri ve dram. Dizide Sarp Levendoğlu, Murat Serezli, Alp Öyken, Serhat Nalbantoğlu ve Anıl Tetik ile birlikte rol aldı. 2021 yılında ise Sihirli Annem dizisinin kadrosuna dahil oldu. 2003-2012 yılları arasında TV'de yayınlanan dizinin yeni versiyonu çekildi. İnternet dizisi olarak Exxen adlı dijital platformda yer aldı. Dizide Yavuz karakterine hayat verdi. Burada Açelya Topaloğlu, Emre Altuğ, Nergis Kumbasar, Lale Başar, Hande Katipoğlu ve Bülent Seyran gibi isimlerle birlikte çalıştı. Dizi 23 Temmuz 2021 tarihinde yayınlanan 30. bölümüyle final yaparak sona erdi.
Yine aynı yıl dijital platform Netflix'te yayınlanan Aşk 101 adlı dizide yer aldı. Dizi Meriç Acemi tarafından kaleme alındı. Yönetmenliğini Ahmet Katıksız ve Deniz Yorulmazer birlikte yaptı. Türk internet dizisi gençlik, komedi ve drama türündeydi. Dizide Namık karakterine hayat verdi. Burada Kaan Urgancıoğlu, Pınar Deniz, Mert Yazıcıoğlu, Kubilay Aka, Alina Boz, İpek Filiz Yazıcı gibi isimlerle birlikte rol aldı. Son zamanlarda ise Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Çortuner karakterine hayat verdi. Dizi Akli Film Yapım imzalı. Yönetmenliğini Sedat İnci yaptı ve senaryosunu Emre Konuk kaleme aldı. İlk bölümü 8 Kasım 2021 tarihinde yayınlandı. Tarih ve kurgu türündeki TV dizisinde Barış Arduç, Fahriye Evcen, Mehmet Özgür, Yurdaer Okur, Sarp Leventoğlu gibi isimler yer alıyor. Yeni sezonda Survivor All Star formatıyla yeniden izleyici karşısına çıkacak yarışmanın kadrosuna dahil oldu. Ünlüler takımında yarışacak Ogeday, Çağan Atakan Arslan, Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Aycan Yanaç, Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan Karaderi, Sema Aydemir, Birsen Tokgöz ile aynı takımda. Özel hayatında ise Ogeday Girişken'in Survivor 2017'ye katıldığı sırada geride bıraktığı sevgilisi vardı. Adada sık sık çok özledim derken gözleri dolan Ogeday'ın sevgilisi İlayda Yalçın ile ayrıldıkları biliniyor. Şimdilerde ise Survivor All Star takımında yer alan Nisa Bölükbaşı ile ilişki yaşadığı iddia ediliyor. Önceki günlerde çiftin samimi halde görüntüleri ortaya çıktı. Bu görüntüler aşk dedikodularını güçlendirdi.